Ümitteyiz, ye's ile ah eylemeyiz biz.
Evet.
Sermayeyi imanı tebah eylemeyiz biz.
Tebah eylemeyiz biz.
Ümitsizlikle ah etmenin bir sonucu da iman sermayesinin boşa gitmesi mi demek?
Tabii boşa gitmiyor. Ümit kesmek zaten kafir küfre girmektir. Allah'tan ümit kesilmez.
Eyvallah.
Hatta o ayet geldiği zaman Estaizu billah la taknatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a. Zümer suresi. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Allah bütün günahları affedicidir. Cemi'a. İstisna yok, dikkat edin. Filan günah hariç demiyor ha. Cemi'a diyor. Allah bütün günahları affedebilir. Bu ayet geldikten sonra Hazreti Ali demiştir ki, bu ayet geldikten sonra iblis bile ümitlenmeye başladı. Şeytan, iblis, o bile belki beni affeder diyor. Yani onun bile ümidi kesik değildir. Bu kadar büyük bir Allah'a karşı ümitsizlik olur mu? İşte kafirlerin işi. Bu kadar kerim olan, bu kadar koca şey diyor ya, Yavuz'un babası ikinci Bayezid, Cihan İmparatoru. Hudaya, hudalık sana yaraşır. Nitekim gedalık bana yaraşır. Bunu diyen padişah, gedalık bana yaraşır diyor. Ben ettim anı ki bana yaraşır, sen eyle anı ki <laughs> sana yaraşır. O kadar büyüklükten de büyük olan, bizi yoktan var eden zat mümkün müdür ki merhamet etmesin? Bu zattan böylesi birinden ümit kesilir mi? Acizlerden ümit kesilir. Aciz, onda iş yok dersin, ümidini kesersin. Allah'tan ümit kesilir mi hiç?
Eyvallah. Yine Hazreti Mevlana bir mısrağında şöyle buyuruyor. Na umidi ra khoda gerden zedest. Allah ümitsizliğin boynunu
Boynunu vurmuştur. Evet.